Şimdi birbirinize bakın güzelce. Temsilciler ayakta olacak.
Herkes ayakta. Liderler ayakta. Herkes çöksün. Zor Zeynep.
Diyanet İşleri Başkanlığımız halkımızı dini konularda bilinçlendirmek, bilgilendirmek, ibadet hizmetlerini ifa etmek ve toplumun her kesiminde birliği, beraberliği, kardeşliği, dayanışmayı gerçekleştirmek ve vatandaşa sağlıklı dini bilgi vermek göreviyle yükümlüdür. Diyanet İşleri Başkanlığımızın il ve ilçe müftülükleri bu vazifeyi ifa için farklı projelerle birlikte bunu icra ediyorlar. Bunlardan birisi de değerlerime saygılıyım, çevreme duyarlıyım. Allah razı olsun, Diyanet İşleri Başkanlığımız geçen sene ortaokulu öğrencilere yönelik olarak başlatmıştı bunu. Bu sene il merkezinde 3 tane ortaokulumuzda bu projeyi uyguluyoruz. İlçelerimizde aynı şekilde. Gençlik merkezi olan mekanlarımız, camilerimizde ortamlar, yani sosyal ortamlar iyi ise oralarda da bunu yapılabilmesi mümkün. 107 öğrenciyle il merkezinde bunu şu anda ifa ediyoruz. Gerçekten çocuklarımız, bizim gençlerimiz, bizim geleceğimizdir. Onların anlam dünyasını geliştirmek, efendim rol model olabilecek abileriyle onları buluşturmak anlamında manevi danışmanlarımızla birlikte bu projeyi yürütüyoruz. Şu anda 3 tane ortaokulda bunu yapıyoruz. Gerçekten Milli Eğitim İl Müdürlükleri, Gençlik Spor İl Müdürlükleri ve müftülük olarak ortak bir projeyle birlikte çocuklarımızın anlam dünyalarına efendim girmek istiyoruz. Şimdi bizim bu faaliyetlerimizde 3 ana nokta var. Birincisi eğitim faaliyetleri, bilgilendirmek. İkincisi iyilik faaliyetleri. Üçüncüsü de sosyal kültürel faaliyetler. Elhamdülillah Kütahya'mızda gerçekten çok güzel bir külliyemiz var. Külliyemizde mekanlarımız var. Hem gençlerin sessiz olarak ders çalışma imkanları, hem sesli ders çalışma imkanları, hem de işte camilere gidiyoruz. Efendim Gençlik Sporu İl Müdürlüklerinin mekanlarına gidiyoruz. Dolayısıyla çocuklar bir taraftan bilgileri alırken diğer taraftan sosyalleşiyorlar. Olumlu örnekleri görüyorlar. İnşallah Kütahya'mızda bunu daha da geniş hale getirmek istiyoruz. İlçelerimizde de bunlar belli okullarda bunlar yapılabiliyor. Gerçekten çocuklarımızın bugün en önemli sıkıntıları rol model insanları görmemeleri, az görmeleri. Efendim internette, sosyal medya üzerinden tereddütler meydana getirmeleri. Dolayısıyla çocuklarımızın kafası çelinmişse onlara doğru bilgiler vermek suretiyle kitap okuma faaliyetleri, iyilik faaliyetleri üzerinden dezenformasyonları engelliyoruz. Aynı zamanda algıları kırıyoruz. Gerçekten çocuklarımıza bu sağlıklı dini bilgiyi vermek, anlam dünyalarını geniş kılmak istiyoruz. Bugün psikoloji ilmi insanların davranışlarını inceliyor. O davranışların arkalarında bizim varoluşumuz var. Neye göre biz heyecan duyup efendim hangi motivasyonlarla birlikte kendi varoluşumuzu ortaya koyuyoruz ve hangi psikolojik davranışlar ortaya çıkıyor. Bunların en arkasında da anlam dünyaları var. İnsan çevre ilişkileri, insan Allah ilişkisi, insan efendim hayvan ilişkisi, efendim insanın kendisiyle olan ilişkileri bizim anlam dünyamızı oluşturuyor. Mesela ölüm denen bir gerçeklik var.
Efendim annemiz ölüyor, babamız ölüyor, kardeşlerimiz falan oluyor. Efendim veya büyük bir acı travmayla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bütün bunlara bizim anlam vermemiz lazım. Yani ölüm yokluk mudur? Efendim dolayısıyla başımıza gelen sıkıntılar niye başımıza geliyor? Bir engellinin efendim bu durumlara düşmesi, engelli olmasının anlamı nedir? Dolayısıyla siz eğer bunlara gerçekten doğru bir şekilde anlam veremezseniz anlam krizleri yaşarsınız. Bugün dünyada efendim maalesef anlam dünyamızdan uzak olduğumuz için veya maneviyattan uzak olunduğundan dolayı bir yalnızlık sendromu, ikincisi intiharlar, üçüncüsü bağımlılıklar, dördüncüsü hedonizm, efendim ve şiddet dediğimiz olgular meydana geliyor. Bugün İngiltere'de Yalnızlık Bakanlığı var. Niye? İnsanlar niye bu kadar paramparça olmuşlar, atomize olmuşlar? Neler eksik? Dolayısıyla bizim dinimizde değil mi akraba ziyaretleri çok önemli, hasta ziyaretleri çok önemli. İşte çocuklarımıza bizim bunları vermemiz lazım. Dolayısıyla bu da projelerle oluşuyor. Elhamdülillah. Diyanet İşleri Başkanlığımız, değerli hocalarımız, Milli Eğitim'deki değerli okullardaki hocalarımız gerçekten Gençlik Spor Müdürlüğü'ndeki yetkili arkadaşlar birlikte gerçekten çok güzel bir ortam meydana geliyor. Birlikte eğitiliyoruz. Çocuklar hep ekrana bağımlı oluyor. Artık ekranlardan değil de akranlarıyla birlikte beraber olmaları lazım. Bu projede üniversite öğrencilerimiz var. Diyanetimizin efendim gençlik merkezlerindeki gönüllü arkadaşlarımız var. Onlar da bize katkıda bulunuyorlar. Onlara örnek efendim oluyorlar. Yol gösteriyorlar. Dolayısıyla gerçekten Diyanet İşleri Başkanlığımız gerçekten bu toplum için çok vazgeçilmez bir kuruluştur. İnsanların anlam dünyalarını geliştiren, efendim gerçekten bugün insanlar müthiş bir akış içinde yaşıyorlar. Zaman zaman hayatın içerisine parantezler almamız lazım. Bu parantezler mesela namaz vakitleridir. Bu parantezler akrabaları ziyarettir, komşu ziyaretleridir. Bu parantezler bir hastayı ziyaret etmektir. Bu parantezler efendim bir cenazeyi efendim gidip taziyede bulunmaktır. Dolayısıyla dinimiz bize bunları sağlıyor. Dinimizle, değerlerimizle insanları yeniden buluşturmak istiyoruz. Bu anlamda inşallah ben çok teşekkür ediyorum değerli hocalarımıza, paydaş kuruluşlarımıza ve tabii ki sizlere de efendim basınımız aracılığıyla vatandaşlarımıza bu bilgileri vermiş oluyor efendim.
Ben Fatih Er Yılmaz, Kütahya Müftülüğü Manevi Danışmanıyım. Gençlik Merkezi'nde görev yapıyorum. Aynı zamanda Kütahya Müftülüğü İl Gençlik Koordinatörüyüm. Çevreme Duyarlıyım projesinde de Mehmet Ali Hocam'la birlikte vazife yapıyoruz. Bizim için asıl olan burada çocuklarımızın Diyanet Gençlik Merkezi'ni tanımaları. Okuldan çocuklarımız geliyor, biz burada faaliyetlerimizi yapıyoruz. Gençlik Merkezimizde çocuklar milli manevi değerlerini öğreniyorlar.
İsmim Gülsüm Dinçer, Dumlupınar Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünde yüksek lisans öğrencisiyim. Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum projemizin ismi. Projemizde ortaokul öğrencileriyle bir araya geliyoruz. Haftada 2 gün buluşuyoruz. Biz öğrenciler de onlara ablalık yapıyoruz. Asıl amacımız öğretmenlik değil, onların başında bir abla figürü bulunması. Ben zaten Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsüyüm.
Gönüllü olduğum için aktivitelerden haberdar oluyorum. Projeyi de duydum. Hocalarım sayesinde katıldım. Haftada 2 gün buluşuyoruz. Bizim yıllık bir planımız var. O da o minvalde ilerliyoruz. Kütüphane gezisi yaptık. Kandil programları oluşturduk. Cami gezileri. Onlarla birlikte bileklik yaptık. Çünkü buna önem veriyoruz. Üretmeni, tüketmenin değil, üretmenin önemli olduğunu çocuklara benimsetmek istiyoruz. Bir bileklik yaptık, geçtik demekten ziyade. Kültürünü unutmamasına, kültürüne bağlı yetişmesine önem veriyoruz. Öncü şahsiyetleri konuşuyoruz onlarla birlikte. Sahabeleri konuşuyoruz. Kendilerine örnek kimleri örnek alabilirler? Ya da unutulmuş esnaf ziyaretlerimiz oluyor. Bizim geçen hafta ahilik haftasıydı. Bu hafta da mesela esnaf ziyareti düzenledik. Bu bizim kültürümüzdür. Bunu unutmalarını istemiyoruz.
Ben Mehmet Ali Songür, Kütahya Cumhuriyet Ortaokulu'nda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Orada görev yapıyorum. Bu proje ilk defa geçen sene başladı. Ankara'da biz bir eğitime girdik bu konuyla ilgili. Projemiz Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum. Hedefimiz ne? Gençlerimizin özellikle son zamanlardaki dejenerelerini ortadan kaldırmak için yapılmış bir etkinlik. Çocuklarımızı özellikle 5. 6. sınıf öğrencilerimizi Diyanet Gençlik Merkezi'nde toparlayıp onlara çeşitli değerleri öğretmeye çalışıyoruz. Hem burada ders yapıyoruz, bir şeyler anlatıyoruz ama daha çok bunları çeşitli etkinliklerle değerler vermeye çalışıyoruz.